Buradaydı. Tabii ki genel başkanımız her zaman başımızın tacıdır. Ne zaman gelirse bina hepimizin, bütün partiden herkese yeterli, sıkıntı yok. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle son günlerde olabildikçe sorunu çözme adına konuşmamayı tercih ediyoruz. Ama benim burada özellikle bağımsız ve bağlantısız medya olarak bilmiş olduğumuz, benim de sürekli yayınlarına çıkmış olduğum iki televizyon yöneticisi arkadaşlarıma bir ricam var. Yani her gün Aziz İhsan Aktaş'ın arkadaşlarını yayına çıkarıyorsunuz. Bizlere yalan yanlış iftiralarla saatlerce yayınlarda kalıyor. Bugüne kadar çokça televizyoncular bizi yayına çıkardılar, çağırdılar. Hiçbirisinin fiziki olarak yayınına katılmadım. Ama ben sizden rica ediyorum. Özellikle Halk T V ve Sözcü T V'ye. Ne zaman istiyorsanız bir telefon kadar size yakınım. Aziz İhsan Aktaş'ın arkadaşlarına göstermiş olduğunuz duyarlılığın bir kısmını da bana göstermenizi çok rica ediyorum. Çünkü hepiniz benim arkadaşımsınız. İkincisi, gereksiz tartışmalarda işimizi yapamaz hale geldik. Değerli dostlar, sevgili kamuoyu, biz bir kararla buraya geldik. Elimizdeki karar bizim buradaki kısa süre içerisinde yapmamız gereken görevle ilgilidir. Eğer bu kararın aksi bir durum varsa, bugün elimize ulaşırsa bugün, bir ay sonra elimize ulaşırsa bir ay sonra, bir an önce gel Erkancığım. Bir ay sonra biz bir an önce bütün çabamız bu sorunu bitirerek işimize gücümüze bakmak istiyoruz. Ama her gün bir bina tartışması. Oraya gidelim, buraya gidelim. Şimdi şu bina şu anda resmi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binası. Ama yarın değiştiği zaman, ilk günde de size söyledim. Yeter ki üstünde altı oklu amblem olsun. Türkiye'nin neresinde olursa olsun gider orada çalışmalarımızı yaparız. Bizim herhangi bir sorunumuz yok. Sürekli gereksiz bir tartışmanın, yalan yanlış tartışmanın bir parçası olmak istemiyoruz. Sizden rica ediyorum. Bu üçlünün ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Bu üçlünün neyle uğraştığını biliyorum. Biz de insanız. Bırakın işimizi yapalım. Hayır kardeşim, sürekli polemiğe girelim derseniz birçok arkadaşımı da üzerim. Üzmek istemiyorum. Rica ediyorum sizden. Evet, sorusu olan arkadaşlarımız varsa biraz sonra da şeye çıkarız.
Efendim Ankara'da dün Ankara'da da dün siz de zaten tweet atmıştınız sosyal medya hesabınızdan bir karar geldiğine dair. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Sevgili arkadaşlar, bakın ben bu kararlar mararlarla hiç meşgul değilim. Şu andaki elimizdeki karar görevinizi yapın diyor.
Yarın aksi bir karar gelmediği sürece biz bu karara tabiiz. Başka sorusu olan arkadaşlarımız var mı?
Efendim şimdi e, son günlerde gözlerin çevrildiği adres Sarıyer, isim de sizsiniz. E, ama on beşinde de Ankara'da bir duruşma var. on beşindeki duruşma öncesi sizin bir temasınız oldu mu?
Hiçbir temasım yok. Hiç on beş Eylül'le de meşgul değiliz. Üç arkadaşımızın görevi bir an önce, bakın hangi engellerle karşılaştığımızın farkındayız. Bütün buna rağmen sabırla, azimle işimizi götürmeye çalışıyoruz. Öyle saldırılarla karşı karşıya kalıyoruz ki inanılır gibi değil. Ben bu kadar bir suç, ya inanılır gibi değil. Galiba biz büyük bir suç ortaklığını bozuyormuşuz gibi geliyor bu bana. Yani şimdi parti kaçkınlarına bakıyorum. Ya Bahadır mısın, nesin kardeşim? Ey siz hocasınız ya, ayıptır, günahtır. Biz Cumhuriyet Halk Partililer biri birimizle tartışırız, yarışırız. Ama unutmayın yarın hepimiz bir arada oluruz. Bakın daha iki yıl önce Sayın İnce'yi infaz ettiniz. Özellikle bize yakın televizyonlar, gazeteler. Bugün Sayın İnce, yine Sayın İnce ile biz yan yanayız. Son bir buçuk yıldır Sayın Kılıçdaroğlu'nu linç ediyorsunuz. Şimdi sıra bize geldi. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten ne istiyorsunuz? Biz aziz insanlara yenilmeyeceğiz. Nokta. Başka sorusu olan arkadaşlarımız vardı.
otuz kişilik listeden bahsedildi. Sadece bunların girişine izin verildi ve bu listenin sizin tarafından verildiği iddia edildi.
Küllen yalan.
Arkadaşlar temizliğe geldik dediler.
Küllen yalan. Küllen yalan. Benim hiç liste misteyle ilgim yok. Sadece arkadaşlar aradım. Kardeşim bu şu, ya soru soruyu açıyor da içim o kadar dolu ki. Parti emekçilerimiz görevine gelemiyor. Ya ne istiyorsunuz kardeşim, burada çalışanların ekmeğiyle oynamayın, bırakın gelsin işlerini yapsınlar. Arkadaşlarımız gelemediği için binanın temizliğini arkadaşlarımız yapmak için o listeyi vermişler. Onun dışında herhangi bir şey yok. O da benim bilgimin dışında kardeşim.
Efendim siz e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir görüşme gerçekleştirmediğini söylediniz. Son günlerde bir görüşme oldu mu aranızda, bir geçmiş olsun telefonu gibi?
Hayır, hiç olmadı. Olmadı çünkü her sorumuz gereksiz bir polemik, bir tartışma yaratıyor. Ben partimin genel başkanına, partimin yöneticilerine, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin okulunda yetiştim. Ne olduğunu biliyorum. Bütün saldırılara rağmen, bütün haksızlığa rağmen, bütün hukuksuzluğa rağmen, ailemize, çelimize, çocuğumuza saldırıya rağmen sabrımızı, metanetimizi korumaya çalışıyoruz. Bir an önce görevimizi yapacağız ve bu görevimizin e, yüzümüzün akıyla arkadaşlarımıza emanet edeceğiz. Sadece bize izin verin ya, telaşlanmayın. Bu telaş nedir kardeşim? Bu ülkede bakın insanlar daha dün, dün bir kadıncağız, bir ablamız Çocuğunu okula gönderemediği için intihar etti. Muhalefetin gündemi insanların, vatandaşın gerçek gündemiyle meşgul olmak. Şimdi inanılır gibi değil yani bir türlü işimizi yapamıyoruz. Biz bir an önce işimizi bitireceğiz ve Türkiye'nin gerçek gündemiyle meşgul olacağız.
Efendim, çağrı heyeti üyeleri ikinci kattaki çalışmalarını sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri ve genel başkan yardımcıları da üçüncü katta.
Olsun.
Katlar arası bir iletişim kuruluyor mu? Bir diyalog yaşanıyor mu?
Efendim elbette biz arkadaşlarımızla sürekli temas içindeyiz yani. Sonuç itibariyle biz aynı ailenin evlatlarıyız. Bu ne demek? Düşman mıyız? Arkadaşlarımızın demokratik bir tavırları var. Bu demokratik tavırlarını sonuna kadar kullanabilirler. En ufak bir sorun yok, en ufak bir sıkıntı yok. Bu binalar hepimize yeter. Bizim yüreğimiz geniştir. Biz sonuç itibariyle kısa süreli burada işimizi gücümüzü yapıp gitmek istiyoruz.
Sayın son olarak siz il başkanlığı olduğunu söylüyorsunuz buraya. C H P tarafından ise buranın genel başkan çalışma ofisi olduğu belirtiliyor. Fakat buraya ne yurttaşlar ne de biz gazeteciler kesinlikle giriş yapamıyoruz.
Hayır, yapacaksınız. Bugünden itibaren yapacaksınız. Vatandaşlarımız da yapacak. Çok rahat rahat, hiçbir sorun yok. Bizimle ilgili bir sorun, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Biz yasayla, kuralla görev yapan bir ekibiz, bir heyetiz. Şu anda binamız, bu binamız resmi Cumhuriyet Halk Partisi binası. Yarın değiştiği zaman, bir daha söylüyorum arkadaş, bin kere söylüyorum. Yarın eğer değişirse partimizin genel başkanı, arkadaş biz sizin bu görevinizi yapmanız için Sultanbeyli'ye, Bağcılar'a, hatta daha ileri gidiyorum, Şırnak'a, Rize'ye gidin görevinizi yapın derse oraya da gideriz diyoruz. Ama şu anda resmen burası il binamız.
Rutin gö- rutin çalışmalarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Başka?
Çağrı heyeti şu anda ne yapıyor mesela? Siz geldiğinizde neye bakıyorsunuz?
Çağrı heyeti şu anda yapması gereken işi maalesef arkadaşlarımız engellediği için yapamıyoruz. Bir an önce e, ilimizde çalışan arkadaşlarımızın gelip görevlerinin başına oturması lazım. Çünkü birçok işlemler yapmamız gerekiyor. Bu işlemleri yapabilmemiz için hem e, şifreler, aynı zamanda görevli olan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Tabii ki biz burada kendimiz onları yok sayarak bunları yapabiliriz. Asla onları yok, yok sayarak yapmak istemiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çay kahve içmeye bekliyorum. Ve iki televizyonda da haber bekliyorum. Çünkü iki televizyona çıkmadan başka bir yere çıkmayacağım. O televizyonlar benim için önemlidir, kıymetlidir. En az Aziz İhsan'ın arkadaşları kadar bize de önem verir. Teşekkürler.
Evet, Gürsel Tekin'in açıklamalarını ekranlarınıza getirmiş olduk. Bütün çabamız tüm tartışmaları bitirip işimize bakmaktır.